Merhaba arkadaşlar. Selin'in Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Biz biraz önce Selin'le markete gittik.
Anne açar mısın? Anne.
Selin'e iki tane böyle bir oyuncak aldık.
Şundan aldım. Birisi bana, birisi bu.
Selin, bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Bunların adı neydi annem?
Bilemedim.
Neydi anneciğim? İyi bir düşün bakalım. Orada ne yazıyordu etiketin üstünde? Haylaz
Halas. Halas.
yumurtalar.
<laughs> Hayır şunu.
<laughs>
Ama şapkası çıkmıyor.
Nasıl çıkacak acaba bu aşkım?
Bilmiyorum.
Açabilirsin. Aa, etiketini aç bakayım annem. Yardımcı olayım mı sana?
Evet.
Arkadaşlar bakalım bu haylaz yumurtanın içinde ne çıkacak?
Anne, o senin nere?
Selin çok heyecanlandı.
Ay, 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 ay.
Sakız. Bak şurada yazıyor senin emoji çıkarma. Wow! 2 tane oyun. 4 tane kalıp varmış Selin.
Aç hadi.
Açalım hemen. Durun arkadaşlar. Şöyle tutalım. Kafası döndü Selin onun ya. Bakalım arkadaşlar.
Ona vermeyeceğim.
Ne çıkıyor içerisinden? Ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Ay!
Pamuk. Ay.
Ne çıktı Selin? Ne kadar heyecanlandı arkadaşlar Selin, gördünüz mü? Ay be, ne bu? P harfi.
Ya anne yapma ya.
Bir tane P harfi. Bu kaç? Bir tane 9 mu? 9. Ay, Vivident sakız. Buna I harfi. Wow, hamurlara bak. Emoji, gülen yüz. Ne kadar güzel şeyler çıktı Selin.
Ay, şimdi bir tane daha var.
Vay be. Bakayım. Var mı içinde?
Bu da araba.
Bakayım nasıl bir araba bu? Traktör gibi sanki.
Ver.
Ver dedi hemen. Aldı Selin ya.
<laughs>
Bu da ne dansı oluyor bu da? Heyecan dansı mı oluyor? Mutluluk dansı mı oluyor annem?
Bana yapıştırıyor.
Emoji, gülen yüz. İstersen şuraya yapıştırabiliriz. Üstüne, tişörtünün üstüne yapıştır bence. Hah, oraya yapıştır. <laughs> Güzel ya.
Kötü oldu ama. Ben de onun yerine burasına yapıştırdım.
İçine mi yapıştıracaksın?
Ben de onun yerine şurasına yapıştırdım.
Hadi bakalım. Ah, yapıştırdık. Güzel oldu sanki.
Şimdi ay!
Bakayım. Evet, güzel olmuş.
Tak!
O kalp değil. O P harfi.
Evet.
P, P. Yani papatyanın P'si.
Birisi mi sakızı?
O ne? Sakız mı? Şunu da aç. Şunu da görelim Selin istersen. Ama yerlere atma anne. Güzelce çiğne.
Eski sakız ya.
O naneli sakız.
Bilemedim. Bu da benim emzik.
O da Seloş'un emziği.
Evet. Bakalım bunda ne çıkacak.
Heyecanlı mısınız arkadaşlar?
Ben çok heyecanlandım.
Of Selin çok mükemmel heyecanlı. Bakalım ne çıkacak ondan da. Şuradan açacaksın Selin bak. Şurasından. Cık, yanlış yer. Bak göstereyim ben sana. Şuradan. Şunu şöyle yukarıya doğru ittirdiğin zaman açılacak o.
Hı.
İttir bakayım anneciğim. Açıldı mı?
Aşamadı.
Yardım edeyim mi sana?
Yok.
Neden?
Aşıldı zaten.
Açtın mı?
Hı hı.
Evet, bakıyoruz, bakıyoruz. <laughs> Ay. Bakalım, bakalım ne çıkacak içinden, bakalım.
Bundan da. Bundan.
Bakıyoruz. Bakalım. Vay.
Ya nerede ya?
Bu da göz. Aa, anneciğim ya, arkadaşlarına çekiyorum. Bu da göz kırpan emoji.
Hayır desen.
Vay Selin, seriyi tamamladın. Sarı, yellow, yeşil, green, mavi.
Mami.
Neydi mavinin İngilizcesi Selin?
Ayak.
Mavinin blue, yellow sarı, green yeşil.
Buyur. Bundan da.
Aa, bir tane bana Vivident çıkmış. O da benim Vivident'im. Sakızımızı açalım.
Es.
Karpuzlu, bakalım neymiş bu karpuzlu. Çiğne ve gülümse. Ve ne? Ahududu aromalıymış, gördünüz mü? Bakayım. Senin ne kadar güzel emojileri var böyle. Vay canına. Annem mükemmel bunlar. Hadi bunlar ne yapalım?
Bence bir şeyler.
Ne yapalım bunlardan? Hamurlardan. O bir ayak.
El.
El mi? El. Ha, hadi açalım.
Bu da ayak.
Açalım da yapalım, olur mu?
Tamam. Hadi aç.
Kim açsın?
Sen açamıyorum.
Ben mi açacağım?
Çok pislenmiş bu.
Bakayım neresi pislenmiş? Ver bakayım elime. Ha, neresi pis? Böyle yoğurman lazım önce ama onu. İyice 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 yoğur bir elinde. Şimdi hangi renki açalım Selin?
Aa, bu çok sert ya.
Ver bakayım. Ama niye bağırıyorsun? Hiç de bilene sert değil.
Bu çok sert.
Bu yağmur damlaları geliyor sanki Selin, değil mi? Evet. Yumuşattım bak annem bunu. Yumuşacık oldu. Şimdi bir tane daha mavileri açalım şimdi de. Mavileri açalım mı?
Hı hı.
Ah. Aa, bakayım ne yaptın Selin?
Ayak izi.
Maviyi de açtı arkadaşlar. Ayak izi. Parmaklar nerede, eller?
Şimdi bir de sarıyı mı açalım?
Hı.
Yellow. Sarıyı açalım.
Yellow.
Arkadaşlar bakın. Yellow. Sarıyı da açtık. Şimdi Selin arkadaşınız size ne o?
Evde de yaptık. Evet.
El mi? Göster arkadaşlarına Selin. Bakın arkadaşlar. Şimdi sarıyı elimizde yoğuruyoruz.
Şimdi bu Alisa hişi.
Ne? Hiçbir şey anlamadım senin dediğinden. <laughs> Sen ne dedin?
<laughs> Alisa.
Nece konuştun? Çince mi konuştun sen?
Ne?
Çince mi konuştun? Hiçbir şey anlamadım.
Hayır. Şişi
La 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 la. <laughs> Şimdi bir de ben yapacağım.
Ay.
Bakayım şimdi ben. Oy, Selin az kala düşüyordum aşkım ya.
<laughs> Şimdi yap.
Aa, ayağı da aşağıya atmış şaşkın ördek. Aa, elim uzanamadı. Elim uzanamadı Selin. Bu nasıl uzanacağız Selin?
Hadi.
Onu bir alsana bana. Eğil aşağıya da al. Hadi sen daha küçüksün. Alırsın. Bakayım. Aferin sana bir ayak. Şimdi sıra bende.
Benim.
Şimdi sıra bende.
Anne, sen ama bunu yapıyorsun.
Bakalım. Efendim? Ya ben basacaktım Selin ya.
Ama ben sana vermeyeceğim. Şimdi çıkartalım anne.
Hı. Şimdi Selin'in S harfinden yapacağım arkadaşlar ben.
Ben yapayım.
Bakın. Bastır Selin. Senin baş harfin. Selin'in S'si.
Dur yapma yapma. Bunları çıkanlarımızı buluruz.
Ne kadar güzel çıkarttın.
Anne! Bu ne?
Efendim? Ay. Ya Selin şu S'yi de ben çıkarsam olur mu?
Ay. Ay!
Aa, çıkarttım bak.
Şimdi bunu alıyorum.
Tam aha, alabiliyor musun öyle?
Alıyordu.
Ya sanki biraz parçalanacak gibi. Bir daha iyice bastıralım mı Selin?
Ay.
Tekrar çıkaralım mı?
Evet, çözüldü.
İyice bastıralım, tekrar çıkaralım. Ben de çıkartacağım. Ben de G harfi varmış bak şurada bir tane. Giresun'un G'si. G harfi. Oy Selin ne kadar güzel böyle hamurların var senin annem ya.
Benim hamurum yoktu ama aldığımızda hamur çıkıyor o zaman ya.
Ya çok güzel bu hamurlar.
Taşırdım ben şuna.
Sen beğendin mi bunları?
Yani yapma.
Ya P yapacağım ben de. Sen de bana hiç yaptırmıyorsun.
Tamam tamam.
Ver.
Ben
Hı. Bu kız bana hiç yaptırmıyor arkadaşlar ya.
al.
Allah Allah. İyi ki de bir hamur aldık ya. İyi ki de aldık yani. Hemen benim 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 diyor.
Benim benim benim.
Vıı. Annesine de vermiyor.
<laughs> Aa!
Şaşkın ördek yavrusu. Heh, veriyor mu annene?
Evet.
Aa, P yaptım bakın. Bayrağa benzedi değil mi Selin?
Ben bu çıkartamıyorum.
Ne bu? G'yi çıkaramadın mı? İçinde saklanmış baksana. Tamam, nasıl çıkaracağız?
Burada.
Nasıl çıkartacağız? Bakalım.
Bakalım, bakalım, bakalım. Bu çıkmıyor şaşkın Selin. Nasıl çıkartacağız biz bunu? Sen neyi çıkarıyorsun?
Ben de bunu çıkartıyorum.
I harfi mi o?
Hayır ya.
Ne harfi?
Hiçbir şey.
<laughs> Çünkü Selin harfleri bilmiyor daha, değil mi Selin? Ama öğrenecek okula gidince.
Evet. Bakın
Sen okula ne zaman gideceksin? Yine bebek oldu bu ya. Bugün okula gidemeyecek, yine bebek oldu ya.
Emciğim dedi diyeceğim.
Emziğinle mi gideceksin?
<laughs>
Aa.
Arkadaşlarımla duyacak.
Arkadaşların sana çok gülecekler. <laughs> Evet, şimdi bakalım arkadaşlar ya biz halen G harfini çıkartamadık. Sizi çok seviyoruz, değil mi Selin?
Neyse.
Kocaman seviyoruz. Bir şey desene arkadaşlarına. Benim günlüğüm kanalıma, Selin'in günlüğü kanalına abone olun arkadaşlar de. Söyle bir arkadaşlarına.
Abone olmayı unutmayın.
Çok mu seviyorsun arkadaşlarını sen?
Hayır, kötü.
<laughs> Biz sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Selin size şaka yaptı. Hadi öpücük yap bakayım annem.
Yapmadım şaka.
Aa, görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.